Sinan Ateş cinayetine baktığımız zaman yargının gerçek faillere hiç ulaşmak gibi bir gayesi olmadığını görüyoruz. Benim korkum Ayhan Bora Kaplan yargılamasında da bunun aynen geçerli olması. Sayın Bekir Bozdağ ve Mücahit Arslan isminin iddianamede yer aldığı görünür görünmez iddianame iade edildi. Bu isimler çıkartılarak hazırlandı. Oysa orada geçen isim o dosyanın sanıklarından birinin görüşme kaydı, tape kaydı yani. O tapeyi mi çıkardınız dosyanın içerisinden? Çünkü o iki ismi dosyadan sansürleyebilmeniz için dosyadaki delili de yok etmeniz lazım. O tapeyi mi yok ederek bu iki ismi çıkarabildiniz? Bu iddianamelerin de yargılamaların da merkezinde gerçek bir yargılama yapılmıyor. Delilleri toplayarak, bu delillerden yola çıkarak sanığa ulaşmak gibi bir gaye yok. Aksine bunları biraz minimize etmek, birbirine karşı güç kavgası, koltuk kavgası olarak kullanmak yargıda tam bu aparatlığı yerine getiriyor. Dolayısıyla kimin eli daha güçlüyse oraya kadar uzanacak.